Şeyin içinde sanırım.
Gel ormana gidelim. Ormandan bakalım şunlara.
Solda bir yerdeydi onlar. Bizim evin arkasında.
Biri ormandan sıktı. Ondan eminim.
Sıkıntı bir yere mi yaptık acaba?
Ne bileyim amına koyayım, anlamadım ki. Aa, adamı gördüm karşıda. Ee, yüz yirmi. South East. Evin solunda bak, eve, evin önünden geçiyor. Bir tane sıktım. Bak beni gördü, bana aim aldı.
Ben göremedim. Şehir tarafında mı?
South East kanka, uzak. Evin önünde. Geri kaçıyorum. Şu kahverengi eve gidiyorum.
Oraya doğru bir spot atsana
Bak bana.
At
buralardaydım.
Hop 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 hop.
siktir. Vurdu beni.
Vurdum bir tane adama. Helikopter yine geldi. Kalkıyor.
Nereden?
Buradan.
Senin olduğun yerde mi?
Aha. Burada hemen.
Önümüzde.
Allah kahretmesin ya. Ay ananı zombiniz.
üç dört kişi lan onlar.
Ya kanamam var ya. Zombi vurdu ya.
Arkanda dört beş tane zombi var.
Bunlar niye durdu la burada? Neyse fazla zorlamayın.
Sıktı lan.
Ben sıkıyorum ben.
Ha? Zorlamayın zorlamayın. Şimdi şey yaparlar. Ben dedim yakına durdu diye de inanmadın akın. Aa gel gel. Kürek var mı kürek?
Var. Kürek vardı lan.
İniyorlar.
Aa dört beş kişi geliyor lan.
Gitmelerini bekleyin, saklanın.
Bir tane vurdum.
Saklanın saklanın.
Öldü biri. Bir tane öldü.
Gel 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 de kas şunu.
Zombiler de var.
Emre şurada şurada şurayı kas kanka.
Tamam. Zombiyi halledelim.
Koruyorum seni. Gelsene Emre.
Bir dakika.
Çık abi çık, ben vurayım.
Hı.
Buna şura şura kanka.
Spotta bir tane adam var. Bir tane daha var.
Nerede?
Spotta yüz yetmiş birin üstünde bak.
Hı.
Ah, ne çıktı? Open. O neymiş lan öyle?
A W P M A W P var.
Al A W P'yi, ben kullanmayacağım. Alacaksın mısın? Almaya...
Buldum kürek.
Şunu alırım scope'u.
Ya.
Kanka A W P'yi versene çabuk. Şuradan vurayım. Sen nereden vurdu o?
yüz yetmiş birin oradan.
Gel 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 arkandayım gel.
At buraya. Şu Mosin'i al sen de.
yüz yetmiş birin arkasında bir ağacın orada bak adam.
Kim sıktı lan?
Ben değil.
Emre yanımızda adam var.
Ah öldürdü beni.
Oha loot'a bak.
Dur. Çekme.
Sen mi geliyorsun?
Ben geliyorum ben.
Kapat kapat. Mosinini al. Ben de para edecek şeyleri alayım.
Oha lan. Birisi e, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden geçerken ceza yemiş. Ceza tarihi sıfır bir sıfır bir bin yedi yüz elli üç. Adam yazmış ki.
Ne yapmış? Atla mı geçmiş ama?
<laughs> Bak diyor ki iki bin on altı model arabayla bin dokuz yüz seksen sekizde yapılan köprüde bin yedi yüz elli üç yılında ceza yemişim. Ne yapayım şimdi, birinci Mahmut'a mı şikayet edeyim demiş. Biri de yazmış ki adam o yoldan gemi yürüttü ceza yemeden. <laughs> Sen kendininkini mi verdin bana?
Var bende bir tane daha var.
Biri bomba pimi mi çekti? Oha, gece görüşü. Balkabağı gece görüşüymüş.
Yakındı.
Yakın.
Ya en yak-, en yakın yer orası oğlum. Şimdi gideceğimiz yerde üç kilometre uzakta.
Nereye gidiyorsunuz şimdi?
Ee, hem Bulut'a doğru gidiyoruz hem de neresiydi orası? Nador Military.
Svarog.
Nadbor.
Nadbor aynen adam. Tamam.
Vuracak kişi benim de.
Adam burada lan, adam burada.
Nerede?
Yanımda yanımda. Bana doğru gelin.
Geldik.
Geliyorum, geliyorum.
Yanındaysa vur kanka.
Geliyorum Bulut. Ölme Bulut.
Bulut geldim kanka, dayan.
Ee, Bulut nerende?
Eğiliyor kanka adam.
Hop! Yanımdan biri sıktı lan.
E, öldün mü?
Bana sıkıyorlar, bana sıkıyorlar.
Nereden oğlum?
Karıştı burası.
Bende de adam var, öldüm.
Orhan sana geldim. Oha, adam havaya uçtu. Zombi mi?
Öldüm, öldüm. İki kişi var benim olduğum yerde.
Öldürdüm adamı, adamı öldürdüm.
İki kişi var.
Biri daha var, bana sıkıyor.
Bulut sana oradan sıkan mı var ya?
Kanka buradaydı, bir yerdeydi. Nerede bilmiyorum.
Beyler birini öldürdüm, biri daha var.
Çok pis vurdu beni ya.
Kanka gel.
Kanamam var, bandaj basıyorum.
Yardıma gel, yardıma gel.
Ölüyorum. Öldüm. Şeyin içinde sanırım.
Nerede adam?
Küçük kulübede.
Oğlum ne oluyor lan?
Nerede doğuyoruz? East'te mi West'te mi doluyoruz?
Ben Dambork'a gidiyorum.
Kaan öldün mü?
West'te doğdum.
Ben loot'uma geleceğim.
Bulut yukarıdayım ben.
Adam adam da vurdum orada.
Tamam.
De ben göremiyordum ki kimseyi. Aa gördüm.
No base found diyor. Benim base'im, benim yatağımı kim eline aldı ya?
Sus be, sus be, sus be.
Sana dedim ben base'den çıkmadan şey yap diye. Onları değiştirdik çünkü yerlerini.
Benimkini de mi değiştirdiniz ya?
Seninki duruyordu sanırım.
Kanka niye milletin şeyini bozdunuz?
Geri zekalılar da o yüzden.
Aa tek yedim lan.
Yapma be ya.
Oğlum tek yedim.
Oğlum ölmeyin lan. Bir kişi kaldı. Vurun şunu ya.
Nerede öldünüz?
West mi lan bura?
Hı hı.
Zero.
Aslında East'te doğabilirsen belki daha yakına atabilir.
Kim sıkıyor şu an?
Oğlum West'te bir kere ama.
Seri yanındayım ama nereden öldüğünü bilmiyorum.
Kanka dışarıda vurdu ya çimenlerin orada da nasıl tarif edeceğim ki orayı size?
Akın sen öldün mü? Ölmedin.
Kanka buraya gelecek bu adam büyük ihtimal, gelince vuracağım.
Akın sen öldün mü lan?
Yok.
Ha.
Akın ölmedi. Adam geliyor.
İndirin.
Ben bir cam basıyorum kendime.
Bizim cesetleri bulabiliyorsanız.
Oğlum benim ölüm görünüyor mu?
Bulut öldü.
Şey öldüm ben de adama bir tane vurdum. Sağlam vurdum. Pompalıyla yakın.
Kim ayakta kaldı?
Ben.
Bir tek Akın var şu an. Ha Emre de var.
Yukarıda Serhat'ın yanında şu an.
Aa beni mi lootluyor lan?
Serhat'ın orada şu an. Seni tutamıyor da oradaydı işte.
O evin içinde mi adam?
Evin içinde yukarıda.
Küçük bir tane evin içindeydi beni vurduğunda.
Büyük yok büyük kulübenin orada. Büyük şeyin orada.
Akın yanına geliyorum.
Bunun
Bildiğim kadarıyla bir kişi kaldı beyler. Alın onu hadi.
Ben bir tane yapıştırdım ona ama.
Ne kalmış şey?
Bizim cesetleri almasın.
Aa üç kilometre doğdum ben. üç kilometre yakın çok.
Tamam biz de öyle koşuyoruz.
Yanındayım ben. Aşağıda mıydı?
Aynen aşağıdaydı.
Alt katta mıydı adam?
Bak.
Alt kattaydı. Başka saçma info istiyorsunuz mu?
Ben salaklığımı öldüm ya.
Arayın orada işte ya.
Ben bandajı ortada basıyordum. Ondan öldüm. Yoksa kaçıp tefte bassam ölmezdim. Benim salaklığıma geldi.
Akın'ın oraya gidiyoruz değil mi? Aynen.
Benim yatağı kim bozduysa.
<laughs>
Akın'ın canı az. Emre can itemin varsa Akın'ın yanındaysan versene.
Var. Var. Akın neredesin? İçeri gel.
Akın da garibim sesi çıkmıyor.
Bir
İçeri
Kanka pompalım olmasaydı öldürürdüm onu.
dakika adamı açlıyorum kanka.
Otomatik silahım olsa öldürürdüm ya. Önümdeydi adam ya.
attım yere al.
Sağ ol. Kime sıktın lan?
O
Adam mı var?
Adam var adam.
Öldü.
Adam full ha.
Helalsiniz. Bir daha olabilir.
Boş. Bir adam vardı.
Tamam, başkası var orada.
Güneş değil lan o. Siyahlı bir adam vardı.
Muhtemelen benim öldürdüğüm geldi oraya.
Su içmem lazım.
İyiymiş.
O ölen adam da gelecek büyük ihtimal ha. Ona göre hemen koşturalım.
Evet gelecek.
Biri sıkıyor.
Ben sıkıyorum ben. Zombi sıkıştırdı. Lan.
Beyler Akın bu arada tek kulaklık oynuyormuş her zaman, biliyor muydunuz?
Hayır.
Bir dakika ses kasıyor.
Tek kulakla.
Yok çift kulaklık.
Oo. Upgrade aldı. Dur ben nerede öldüm lan? Ben burada bir yerde öldüm. Ha şurada benim ceset.
Almışlar mı üstünü?
Bakacağım şimdi. Yok burada değil. Nerede? Ha burada bir yerde. Buldum diyor, bu benim değil.
Ses vermiyor adam ya.
Kanka hep beraber bakacağız ya.
O, siz yanlış yerde duruyorsunuz ama. Adam beni bu mesela buradan bir yerden vurdu.
Bir Bulut da burada öldü. Serhat da burada.
Ha adam beni lootluyor. Adam beni lootluyor. Vur şunu. Vur.
Geldi.
Kırmızı çanta görüyorum önümde şu an. Bir dakika. İçeri girdi. Donald Trump. Ay çatı çatı. Kaçıyorum, yer değiştiriyorum. Beni gördü.
Tamam.
Vurdum bir tane ipneye de ölmedi.
Kanka önündeki binada da bir adam vardı ya. Şu küçük yerler var ya. Kaç.
Sıkıyor bana, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yanındayım ben senin. Aha gördüm.
Hop çık. Oh.
Şurada adam var oğlum önümüzde. Adam yerleri lootluyor. Çık ben gidiyorum.
Hani?
Yerdeki benim, yerdeki benim.
A K ile mi sıkıyor lan?
Adam sıkıyor adam.
Emre sen mi sıkıyorsun Emre?
Hayır.
Adam senin evin önünde Emre.
Öldürdü. Adama çok pis vurdum. Adama çok pis vurdum. Kanka daha üç cesedin orada.
Adam üç cesedin orada mı? Tamam.
Sen de orada kanka otun içinde. Bu adama çok bayağı vurdum yani. Bir şarjör yani.
Aa bir tane vurdum bayılmadı. üç yüz sekizde vurdum bayılmadı.
Bayılmıyor kanka işte öyle bir saçmalık var. Adamlarda ne zırhı varsa.
İki kişi yattı herhalde. Bir de birini öldürdüm.
Geldim.
Diğerine vurdum ölmedi, öldüm.
İki kişi bastılar bana.
Şey evin önünde. Şey emme emme evin önünde. H Q'nun önünde.
Şunun önünde de giriş.
Önünde de üç kişiler o zaman.
Bunlar o zaman grup kanka.
İki, iki kişi yukarı bastı, bir kişi aşağıda durdu o zaman. Abi mermi yok ki.
Öldünüz mü?
Ben öldüm, birini öldürdüm ama. Base'e gidiyorum.
Bayılmam işte inşallah.
Base'ten havalimanına gideceğim ya.
Buraya gelmeyecek mi?
Yok ya.
Evin içindeyiz.
Ya kanka zaten böyle loot yapılmaz ki. Hepimiz boş.
Kanka belki öldürürüz diye şey yaptık ama yok yani bir şey yapamıyoruz.
Ya yok öldürseydik tamam lootumuz olurdu ama ya adamlar bizde hiçbirimizde zırh yok tamam mı? Ee,
Adamlar full ya, ölmüyor adamlar.
elimizde pompalılarla bak adama ben pompalıyla kaç kere sıktım. Vücuduna girdi mermiler dört beş kere.
P doksanın bir şarjörünü boşalttım, adam öyle öldü az önce.
Adamlar zırhları çok kuvvetli. Şey yapmak lazım yani e, benim anlatmaya
Kanka ben geliyorum ya, bir şans. Şansımı deneyeyim mi ya? Siz orada mısınız değil misiniz?
Ben oradayım.
Geliyorum ya. Bir tane silah buldum ama mermisi yok. Bir, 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 bir tane mermisi var herhalde. Aynen bir tane mermisi var. Şey buldum, neymiş lan bu silahın ismi? B doksan beş Blazer. Blazer buldum. Bir tane mermiyle ölürse artık. Bir dürbünlü Blazer buldum. Ay bir mermili e, Blazer buldum. Ölürsem artık şeye dönerim ya. Eve dönerim. Loot yaparız ya biraz. Loot yapmadan olmuyor ya.
zırhımızı kaskımızı falan takmak lazım.
Adamlar adamlar full abi. Kaç yakından bir de arkadan sıktım adamı. Görmüyordu beni.
Hmm,
Adamlar da iş yok aslında. Adamları kolay öldürürdük.
evet.
Adamın arkasından koşturuyorum. Adam beni bakmıyor bile, duymuyor bile. Adama sıktım daha önce döndüm. Mermim bitti.
Ya ben bir tane adama yedi altmış iki elli dört var ya Mosin'le. Dört kere sıktım. Ölmedi adam ama.
Vallahi ne varsa artık bunlardan.
Hı hı.
Ben tutun lan.
Aa,